arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pikniğe gideceğiz. Hazır mısınız? Haydi birlikte pikniğe gidiyoruz. Evet. Şimdi bakalım arabamızda neler var. Piknik eşyalarımızı çıkarmamız gerekiyor. Aa, çok dağılmış burası ya. Bu eşyaları çıkarmamız gerekiyor. Evet bakalım Asya ne koymuş buraya? Bu neymiş ya böyle? Minecraft. Minecraft herhalde bunlar. Karakterleri. Bu da Minecraft. Evet bütün köpekleri, kedileri buraya saklamış Asya'cım. Şimdi bu köpeklerimize bir yer yapalım. Şöyle kalsınlar. Bir tane daha var. Bir tane daha. Bu neymiş? Bu da kedi. Kedi de burada kalsın. Bir tane baykuş. Baykuş da bunların arasında kalsın. Köpek. Tamam, bunları toparlayalım hemen. Tamamdır. Topladık. Şimdi bebeklerimizi de getirelim buraya. Şöyle otursun tanesi de şurada otursun. Ben de buraya oturuyorum. Evet. Şuraya bir tane yer sofrası hazırlayalım. Şöyle arabanın içinde durun siz. Evet tabaklarımızı hazırlamamız gerekiyor. Tabaklarımız nerede acaba? Bir bakalım. Ay burası da çok dağılmış ya. Ben tabakları nasıl bulacağım şimdi Asya? Nasıl bulacağım? Tamam hadi bul bana bakalım. Ama pembe tabak istiyorum ben. Bu da pembe zaten tamam ama diğer pembe büyük pembe var ya ondan istiyorum bak. Şimdi bulalım bakalım neredeymiş. Bir sürü oyuncak var nasıl oldu? Hayır o değil. Aa bak buradaymış bak bak. Burada. Evet üç tane tabağımız. Şuraya koyalım düzelim. Evet mısırı da buraya koyalım. Piknik yapacağız ya. Ama bu durmuyor Asya. <laughs> Durdu. Evet kurabiyelerimiz. Başka. Aa tavşanımı da ver. Tavşan. Tavşanımı şuraya koyacağım. Evet bakalım çatal. Kaşık. Şöyle koyalım. Çatal. Şuraya koyduk mu? Tamam değil. var sirayla bak. Arasıyor. Evet, evet, doğru. Tamam, yeterli. Şimdi şu pastalarımızı da getirelim az. Şuradaki de var. Şuradaki. Sosu da ver bana. Sos. Evet. Sosumuz. Kurabiyemiz. Bu da kekimiz. Evet bunu da getiriyorum. Ay düştü. Pastamız evet, da var. Evet pastamız da var. Ama ilk önce yemeklerini yesinler. Daha sonra bunları yerler. Şimdi ne kaldı? Dur şu kahşanımızın, köpeklerimizin yerini de hazırlayalım. Gel bakalım. Şurada dur. Evet havucumu da verelim. Al bakalım. Neyi? Aa bardak da olur. Evet bardağı unuttum. Bir de içecek bardak ve içecek. Aa, süt. Güzel. Bu da bizim sütümüz. Bak bak, bunu tane daha bardak. bir tane tek bardak. Hayır, hayır. bir tane tek bardak gerekiyor Bir tane daha versen yeterli. Şunu da buraya koyalım. Köpeklerimizin bu. Mama tabağı. Bir de kemikleri. Alın bakalım. Tamam şimdi bebeklerimiz yemeklerini yesinler. Tamam mı? Gel bakalım minnoşlar. tuvalet mi? Evet. Tamam bir tane bebeğimizi tuvalete koyabilirsin. Ah. Tuvaleti gelmiş. Koy bakalım. Evet şu an tuvalette. Gel biz gidelim. O tuvalette kalsın. Şimdi bunlara yemeklerini verelim. Trabı ister misiniz? Evet, isterim. Aa bakayım. Bir tane efendim. Tamam. Pastalarımız Nasıl? da var. Pastalarımıza sos dökesim. Masa verdin mi? Evet, verdim. Pastalarınıza soslarını döker misin? Bunlar mı? Hı hı. Çilekli sos. verelim bebeklerimize. Evet. Aa bu da dolu dolu. Hangisi? Süt, süt. Sütlerini doldur. Hı. Ben de bu yemeklerini vereceğim. Aa gitti. <laughs> Ardım bakalım kızlar. Tamam. Hı hı. Chelsea hala sular mucuklarının içinde asya bakar mısın? <laughs> Onu çıkaralım. Aaa! Şu <laughs> küçülmüş. İçine de yapışmış Asya. Aa! Evet küçük Bunlar küçülüyor arkadaşlar. Su koymadığımız zaman küçülüyorlar böyle. Su koyduğumuz Bak. zaman kocaman oluyorlar. Bunlardan daha alalım Mersi. Bir sürü alalım bence. Evet bir sürü, bir sürü, bir sürü de olsun. Tamam.